Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda kabin memurluğunun dezavantajlarından, yani olumsuz yönlerinden bahsetmek istiyorum. Birkaç konu başlığına ayırdım bu olumsuz yönleri. Sıkıcı olmaması adına da birkaç ayrı videoda bahsetmek istiyorum bu konulardan. Bu videoda bahsedeceğim olumsuz yönü bu işin doğasının getirdiği olumsuz yönler. İşin doğası derken neyi kastediyorum? Yani mesleği icra ederken karşılaşabileceğimiz, bizi demotive edecek ve bu işi yaptığımızda çok pişman <laughs> olacağımız kötü olaylar. Bunları hani kendimde hatırlamak adına kendi tecrübelerimden yola çıkarak da birkaç arkadaşıma sorarak da başlık şeklinde derledim. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, bu işin zamanla yarışmakla eşdeğer bir iş olması. Ne demek istiyorum? Uçağa geliyorsunuz. Zaten evden çıkıyorsunuz. Havalimanına yetişmek bir stres. İşte trafiğin yoğunluğuna bağlı olarak, bindiğiniz taksinin şoförünün trafikte nasıl yol aldığına bağlı olarak havalimanına gidene kadar bir stres yaşıyorsunuz. Havalimanına gittiniz, ekibi bulurken bir stres yaşıyorsunuz. Ekibi buldunuz, uçağa vaktinde geçmek için, yetişebilmek için bir stres yaşıyorsunuz. Çünkü uçağa gecikirseniz gerekli hazırlıkları da geciktirmiş olacaksınız ve yolcu alımı da gecikecek, uçak rötara girecek ve slot yiyecek. Dolayısıyla bu rötarda kabin ekibine yazılacak. Daha sonra şirkete savunma yazacaksınız. Neden uçağa geç kaldınız? Neden hazırlıklarınızı vaktinde bitiremediniz diye. Yani uçağa geldiniz diyelim, devamında bazen uçak geç iniyor, gittiği yerden geç geliyor. Bize de geç veriliyor. Yani bize verilmesi demek, yani bizim uçağa geçme süremiz biraz aksamış oluyor. Yani bizim uçakta bir saatimiz varsa 40 dakikaya düşüyor bu süre. Bir saatte yapacağımız işi 40 dakikada yapmak için daha hızlı olmamız gerekiyor. İşte temizlik malzemeleri kontrolü, uçağın temizlik kontrolü, acil durum malzemeleri kontrolü gibi birçok görevimiz var yolcu gelmeden önce uçağa. Bunları yetiştirmek için uğraşıyoruz. Tek tek koltuk altındaki can yeleklerini kontrol ediyoruz, yuvalarında mı diye. Yer hizmetlerine de bilgi vermemiz gerekiyor ki yolcuları almaya başlayın diye. Hani uçağın pozisyonuna göre uçağı geciktirmeyecek şekilde yolcu alımını da başlatmamız gerekiyor ve yolcu alımını başlatmadan önce bizim tüm temizlik, ikram, emniyet, güvenlik kontrollerimizi bitirmiş olmamız gerekiyor. Bu haliyle insanın üzerinde bir zaman baskısı yaratıyor. Yani zamanla yarış halinde oluyoruz. Bu da insanın bünyesinde çok fazla stres oluşumuna yol açıyor. Vücudumuzda çok fazla stres birikiyor. Ve bu işi yapıp da çok rahat insanlar yok mu? Var ama ben uçuş hayatım boyunca metro kullanıyordum. Havalimanı, Atatürk Havalimanı'na da çok yakın oturuyordum. Metronun gideceği süre belli biliyorsunuz. Bir trafik sıkıntısı yok. Durak sayısı aynı. Her gitmemde erken çıkmış olmama rağmen evden yetişme heyecanı yaşıyor. Yani tabii ki bu kişilik meselesi. Herkes aynı strese yol açmayabilir zaman faktörü ama işin geneli zaman yönetimi üzerine ve zamanı iyi yönetmezseniz kısıtlı bir zamanı yönetmeniz gerekiyor. Zamanı iyi yönetmezseniz bir takım gecikmelere yol açar. Havacılıkta gecikmelerin sonuçları biraz büyük oluyor. O yüzden gecikme yaşamamamız gereken bir iş. Bu da haliyle insanda bir stres oluşturuyor. Bir başka kötü yönü ise uçakta hastalanan ya da sarhoşluktan dolayı kusan, çok affedersiniz, altını kirleten, tuvaletini sağa sola yapan insanlar olabiliyor. Hiç senin başına geldi mi diye soracak olursanız, evet, benim bir uçuşumda zehirlenen bir yolcu olmuştu ve oluk oluk kusmuştu. O günü hiç unutamıyorum <laughs> zaten.
Hayatımın dönüm noktası dermişim. Eğer bu tip şeylerden iğrenen bir insansanız oldukça sizi zorlayacaktır bu durum. Yani yolcunun kustuğu yeri kimi zaman temizlemeniz gerekebilir ya da yolcunun tuvaletini yaptığı yeri temizlemeniz gerekebilir. Ve tuvaletlerin de uçuş esnasında kabin memurları tarafından temizlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Lütfen bunu da bilelim. Sadece zannediyoruz ki kabin memurları uçakta dolanır, gider gelir, servis yapar. İşte düğmeye bastığımızda bize su getirir. Öyle değil arkadaşlar. Temizlik yönü de var. Her yolcu çıktığında tuvaleti kontrol etmemiz gerekiyor. Pis bıraktığında tabii ki eldivenimiz yok mu? Var. Dezenfektanımız yok mu? Var. Maskeler var. Koruyucu tüm ekipman var. Ama yine de iğrenç olabiliyor haliyle bu durum. Bunu da yapacaksınız bu işe girdiğinizde. Hangi havayolu şirketinde olursanız olun hiçbir havayolu şirketi yolcuyu pis bir tuvalete girmesine izin vermez. Kabin ekibinden bunu isteyecektir. Hatta bazı havayolları gidilen meydanda uçağa temizlik ekibi almayarak kabin ekiplerine temizliği yaptırıyor. Lütfen bunu da bilin bu işe girmeden önce. Ara meydanda hani temizliğin, uçağın genel temizliğini bile yapan kişiler temizlik ekibi değil de kabin ekipleri olabiliyor. Yani siz olabiliyorsunuz. Gidilen meydanda temizlik ekibi geliyorsa bile uçuş esnasında 3 saatlik bir uçuş ve tuvaletin durumu çok kötü. Bunu tabii ki sizin temizlemeniz gerekiyor. Bunun için size havayolu şirketi özel ekipmanlar sağlıyor ve temizleyin diyor. Temizleyeceksiniz yani arkadaşlar. Benim yaşadığım olayda ise yolcu tuvalet sırasında bekliyordu. Kimi zaman gerçekten tuvalette de çok kuyruk oluyor. Daha sonra dayanamadı. Tuvaletin kapısına dayandı. Kendini bıraktı böyle. Hani bayılır gibi. O esnada da sürekli kusuyor. Ve üstü komple kusmuk oldu. Yerler kusmuk oldu. Baygınlık geçirdiği için, kendini bilmediği için elini de kusmuklu bölgeye sürdü ve kalkarken de her yere tutundu. Yani daha sonra tuvalet boşaldı. Tuvalete girdi. Arap bir yolcuydu. İngilizce bilmiyordu. Anlaşmamız çok zor oldu gerçekten. Kendine geldi bu arada kustuktan sonra. Gerçekten gözlerim doldu. Çok üzüldüm. Demoralize oldum. Böyle işten nefret ettim o gün. Onu hatırlıyorum. Ve böyle uçak indiği gibi istifa yazacağım ben ya falan diye <laughs> içimden geçirerek temizlik yaptım. Yani işin bu yönünde kabin ekiplerine kalıyor. Her gün her gün yaşadığımız bir şey değil ama başımıza gelecek gelmesi muhtemel bir şey. Tuvalet temizliği ise zaten şart. Başka bir işin doğası gereği olumsuz bir yönden bahsedelim. Canımız sıkkınken bile güler yüzlü olmak zorundayız arkadaşlar. Bu da duygu kontrolünü getiriyor. Yani aslında sahnede gibisiniz uçuşta, uçak içerisinde yolcuyla birebir karşılaştığınız zaman cenaze izninden dönmüş olabilirsiniz. Yani bir hafta önce annenizi, babanızı, kardeşinizi, çok yakın bir arkadaşınızı kaybetmiş olursunuz ve İşe döndüğünüzde normal işlerde iş arkadaşlarınız, mesai arkadaşlarınız sizin başınıza ne geldiğini bilir ve size ona göre davranır. Ha, bu sıralar canı sıkkın, üstüne pek gitmeyelim der. Ama kabin memurluğunda yolcular sizi ilk kez görüyor. Kabin ekibi arkadaşlarınız bile sizi ilk kez görüyor. Yani her uçuşta kabin ekibi tekrar kurulur. Her havayolu şirketinde böyledir. Takımla bir uçuş yaparsınız ya da bir git gel yaparsınız, bir yatı yaparsınız. Bir sonraki uçuşunuzda yeni bir takım oluşturulmuş olur. O yüzden kabin ekibi arkadaşlarınızın da size anlamasını beklemeyin. Yani ölüm gibi çok ciddi bir şeyden bahsediyorum. Hele ki hani sevgilimden ayrıldım. İşte arkadaşımla kavga ettim. Ev arkadaşımla çıkmadan önce tartıştım. İşte canım çok sıkkın ya, of bana bulaşmayın, ben bugün galideyim falan gibi Bir durum yok arkadaşlar ne yazık ki. Ekiple de yeni tanıştığımız için, yolcular da bizi ilk gördüğü için, ilk kez gördüğü için ve oraya zaten hizmet almak düşüncesinde olduğu için yolcu da memnun kalması için yolcunun güler yüzlü davranmalıyız. Yani bizim şahsi problemlerimiz kimsenin umurunda değil, kimsenin de farkında olduğu şeyler değil. İşe yansıtmamamız gerekiyor. Bu da kimi karakterler için, kimi kişilikler için oldukça zor bir durum olabilir. Lütfen işe girmeden önce bunu da göz önünde bulundurun. İşte ben çok duygusal bir insanım. Canım sıkkın olduğunda ağlarım, duramam. Hani iş yerinde de olsa tuvalete gider ağlarım. İşte masanın altına girer ağlarım. Ama ağlarım diyorsanız ne yazık ki bu işte masanın altı ya da tuvalet yok arkadaşlar. <laughs> Saklanıp ağlayabileceğiniz. Tamamen sahnedesiniz. O yüzden bir maskeye bürünüp kendinizi iyi göstermeniz gerekiyor. Bir başka olumsuz yönü ise arkadaşlar, molaya çıkmıyoruz, iş yerinden ayrılamıyoruz, öğle arası yok, sigara molası yok, çay kahve molası yok. Şöyle uçak içerisinde çay kahve içiyoruz. Uzun bir uçuşta ikram bittiyse, duty free satışı tamamlandıysa, işte bir işimiz yoksa yolcuyla galide ekip arkadaşlarımıza sohbet muhabbet edebiliyoruz. Ekibe yüklenen yemekten yiyebiliyoruz. Tabii ki aç durmuyoruz. Dilediğimiz kadar çay kahve içiyoruz. Özellikle gece uçuşuysa uykumuz gelmesin diye daha fazla tüketiyoruz. Ama ben çok bunaldım, bir nefes alıp geleceğim diyorsanız, yani biraz klostrofobimsi durumlarınız varsa kesinlikle bu iş size uygun değil arkadaşlar. Sigara kullanıyorsanız ve işte ben 14 saat sigara içmeden yapamam diyorsanız bu iş size uygun değil. Yani iş yerinden hiç ayrılmadan uzun mesailer yaptığınızı düşünün. Ve iki uçuş arasında da kimi zaman o kadar kısıtlı vakit oluyor ki yine bile sigara içmeye vakit olmayabiliyor. Uçaktan çıkamayabiliyorsunuz süre kısıtlı olduğu için. O yüzden lütfen bunu da göz önünde bulundurun derim ben. Bir de tabii yolcu faktörü, yani insan faktörü diyeyim genel olarak. Çünkü ekip arkadaşlarınız kötü denk gelebilir. Düzenli mesai arkadaşlarınız olmadığı için sürekli yeni insanlarla karşılaşmak, sürekli yeni insanlarla tanışmak. Merhaba, bu uçuşta birlikteyiz dedikten sonra ertesi gün yine aynısını tekrar ediyorsunuz. Bir diğer gün yine aynısını tekrar ediyorsunuz. Sürekli ekip değiştiriyorsunuz. Sürekli insanlarla tanışmak, bir sinerji oluşturmak ve ekip olarak çalışmak zorundasınız. Ekip çalışmasına yatkın değilseniz, farklı karakterde insanlarla iletişim kurmakta zorlanıyorsanız ve farklılıklara, farklı görüşlere, farklı düşüncelere, farklı karakter tiplerine açık değilseniz arkadaşlar bu işi yapmak yine sizin için oldukça zor olacaktır. Çünkü her uçuşta farklı bir ekibe denk geliyoruz. Her ekip farklı karakterlerden oluşuyor. Kimisi çok standartçı oluyor, kimisi çok rahat oluyor, kimisi değişik takıntıları oluyor. Hani şirketin standartlarından ziyade kendi standartları oluyor diyebiliriz. Ve bunları istiyor ve siz o kişi sizden seniorsa sizin bunları uygulamanız gerekiyor uçuşta sorun yaşamamak adına. Bunun gibi hani çeşit çeşit insan var. Çok farklı insanlarla ekipte karşılaşabilirsiniz. Senioritesi sizden yüksek olan biri sizi ezmeye çalışabilir uçuşta. Aşağılayabilir. Bunu da mı bilmiyorsun diyebilir. Ya kıskanabilir. Her şey olabilir. İnsanlık durumu genel olarak söylüyorum. Yani mesela sabit bir iş yerinde çalıştığınızda iyi de bilirsiniz, kötüyü de bilirsiniz. Ona göre davranırsınız, ona göre gardınızı alırsınız. Ama bu işte öyle olmuyor. Her uçuşta yeni biriyle tanıştığınız için hani uçuşta Duyduğunuz şeylere ya da karşılaştığınız davranışlara şaşırabiliyorsunuz. Gardınızı alamayabiliyorsunuz. Kendinizi yanlış ifade edebiliyorsunuz. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yani iletişime açık olmamız gerekiyor. Farklı kişiliklerle, insanlarla iletişim kurmayı bilmemiz gerekiyor. Ve tabii ki kötü davranan yolcular, size hizmetkarmış gibi davranan, sizi azarlamakta bir beis görmeyen, uçak gecikti diye size istediğini söyleyebileceğini düşünen, işte bu da işin biraz gurur kırıcı, can sıkıcı dezavantajlarından biri. Bunu nasıl bertaraf edebiliriz? Kişisel olarak algılamazsak olanı, yani orada siz değil de kim olursa olsa bunu yapacak. Bunu böyle düşünürseniz biraz daha bertaraf edebilirsiniz. Ama işte ben çok gururlu bir insanımdır, ağır lafı hiç kaldıramam, bana biri böyle derse kavga çıkartırım, olay çıkartırım diyorsanız, zaten mülakatlarda doğrudan bunu sormuyorlar ama bunu anlayabilecekleri sorular soruyorlar. Zaten böyle bir insansanız işe kabul edilmezsiniz. İşe kabul edilseniz dahi hani bunu sakladınız ve işe kabul edildiniz. Uçuşta bu tarz şeyleri yaşadığınızda çok ağrınıza gideceği, çok gururunuz kırılacağı için bununla baş edemeyebilirsiniz. Ya da bu sizi psikolojik olarak yorabilir, işten soğumanıza yol açabilir. Bununla mücadele etmenin tek yolu yolcunun bu davranışının size özel olmadığını bilmeniz. Yani sen Ayşe'sin diye sana o hakareti etmiyor ya da sen Ali'sin diye sana o hakareti etmiyor. Karşısına kim gelse bunu yapacak. Problemli yolcularla da sorunu nasıl çözüyoruz? Aslında yine iletişime geliyor konu. Zaten sivil havacılık kabin hizmetleri bölümünde de kişiler arası havacılıkta etkili iletişim gibi dersler var. İsimleri değişebilir. Yani iletişim yeteneğimizle, iletişim tekniklerimizle bu tarz yolcuları aslında bertaraf edebiliyoruz. Hatta onları utandırıp uçuş sonunda bizim adımıza teşekkür mektubu yazmasını bile sağlayabiliyoruz. Kişiliğinin biraz esnek olması gerekiyor. Yani ben kişilik olarak esneksem, bazı şeyleri kişisel algılamıyorsam ve bertaraf edecek kapasitem varsa bununla da baş edebilirim. Ama bu işe başvurmadan önce bunlar söylenmeyen şeyler. Lütfen bu bahsettiğim küçük olumsuzlukları göz önünde bulundurun. Kendi kişiliğinize uygun bir meslek olup olmadığı konusunda ön değerlendirmenizi yapın. Benim tavsiyem budur. Bu videoda bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.